Hacı babam kolay gelsin.
Teşekkür ederim gülüm, hoş geldin.
Hoş buldum ustam. Nasılsın ustam, iyi misin?
Elhamdülillah. Yaradana şükür baba.
İyi maşallah ustam. Ne, neler yapıyorsun ustam şimdi burada?
Şimdi, şimdi burada kelle paça yapıyorum. Bak şimdi bu suyu, suyu rengine bak. Bu sadece kemiği, kemik, ayak ve kellenin suyu. Bunda herhangi bir katkı maddesi yok. Bu ayak paça. Bu kellenin yağsız, Maraş'ta siyah denilen, işte Mersin, Adana'da çürük denilen, kelleler kuzu kellesi. Bu baharat, baharatlı grip ilacı.
Hı hı.
Yani ben usta hastayım dediği zaman bunda karabiber, kekik, nane, paçaya ilave ediyoruz.
Özel bir karışımı.
Özel bir karışım. Bu paçanın sarımsağı
Olmazsa olmazı.
olmazsa olmazı. Ama tabii sarımsak, ben sarımsak yemem, ağzım kokar diyen insanlar olur. Ona sarımsak bırakma. Bu biberi, benimki acılı olsun diyene, Maraş'ın hakiki yaprak ve toz biberin karışımı.
Maraş biberi. Hı hı.
Burada sosu, e, somak eşkisi var.
Evet.
Bunu biz kendimiz imal ederiz. Bunda herhangi bir katkı maddesi yok. Bu sosu, bak burada biberli yağ var. Paçanın üzerine renk veren.
Hı hı.
Bu meşhur ezogelin çorbamız. Şimdi bir de paça yapın. Yapılış şekline bakın. Şimdi sen dedin ki bana bir paça yap ustacığım.
Evet ustam.
Herhangi bir istemediğim bir şey yok.
Yok ustam. Biraz hafiften bir bahar şeyi var ustam.
Heh. Heh. Şimdi buraya tavaya boşalttı. Bak burada ısınma. Şimdi kelle soğuk olduğu için burada ısıtacaksın.
Evet.
Çorba sıcak içilir. Burada sumağını bırakacaksın.
Of.
Burada sosunu bıraktık.
Evet.
Şu masaya servisini verin yavrum.
Tabii usta.
Yılmaz, ver oğlum. Heh.
Şimdi bak müşteri hazır oldu. Servisi hazır. Adam bak karıştırıyor. Ondan sonra orada kendi salsa masada bak sarımsak, biber, her şey var.
İkramlar bunlar. Hı hı.
Azsa kendi ilave eder.
İhtiyaca göre diğerlerini ilave ediyor.
Tabii kendi herkesin bir damak tadı var.
Hı hı.
Damak tadına göre masada bunların her şey bulunuyor. Adam diyecek ki ben karabiberli seviyorum. Öbürü diyecek ki ben sarımsaklı seviyorum. Öbürü ekşili seviyorum. Ha, İlavesini kendi yapacak.
Çok iyi.
Bak şimdi bu arkadaşlarımız yemeklerini yediler. Şu boşları al oğlum. Masadan boşlarınızı alın. Ha, bak bu kardeşlerim yemeklerini yediler. Bu kardeşlerime bir sor. Paçanın lezzeti nasıl? Tat aldılar mı? Paça ayrı bir farklı lezzet.
Ustamın da ellerine sağlık.
Teşekkür ederim ustacığım. Afiyet olsun.
Sabah bunu içen zaten güne dinç bir şekilde başlar.
Güne, heh. Güne başlarken sabahleyin paçayla başlarız Maraş'ta.
Aynen usta.
Nasıl ki Antep'te ciğer ile başladıkları gibi.
Evet.
Ha, Maraş'ta da paçayla başlanılır.
Çok iyi.